Her sabah işe gitmek için uyanıyorsunuz ama bir düşünün. Verdiğiniz emeğin karşılığını gerçekten alabiliyor musunuz? İş hayatı hızla değişiyor. Yapay zeka ve robotlar birçok işi ele geçiriyor. Peki siz bu değişimin neresindesiniz? Geleceğinize nasıl yön vereceksiniz? Artık sadece beden gücüne dayalı işlerde çalışmak yeterli değil. Teknoloji iş gücünü yeniden şekillendiriyor. Ama bu değişim sizin için bir fırsat olabilir. Kendi işinizi kurarak bağımsız çalışabilirsiniz. E-ticaret sayesinde dijital dünyanın sunduğu fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Üstelik yüksek maliyetlerle uğraşmadan sadece doğru bir rehberlikle kısa sürede kendi işinizi kurabilirsiniz. E-ticaret, iş gücünün geleceği. Stokla uğraşmadan sadece bir internet bağlantısıyla evinizden kendi işinizi yönetebilirsiniz. Kazanmak için artık eskisinden daha çok olanak var. Bugün harekete geçin. Daha fazla beklemeyin. Kendi işinizi kurarak kazancınızı ve geleceğinizi kontrol altına alın. E-ticaretle bir adım önde başlamak için bize hemen mesaj atın.